Hey hey hey, bir Lejyoner Tips videosuna daha hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle birlikte on beş Ağustos pazarın analizlerini yapacağız. on beş Ağustos pazarda size muhteşem iki tane maç seçtim. Bugün kasa maçı almıyorum çünkü ligler yeni başladı. Ligler yeni başladığı için cumartesi günü de bahis almadım. Çünkü genel olarak, e, şeyler vardı. Yeni başlayan ligler vardı. Eski oynadığımız liglerde maç yoktu. Bugün farklı farklı maçlar oynayacağız sizinle. Sevilla, Vallecano ve Häcken karşılaşmasına güzel tercihler bulduğumu düşünüyorum. Bunlara yine yüklü gireceğiz kombinleyip arkadaşlar. Sevilla Vallecano maçında bence arkadaşlar, e, Sevilla her zamanki gibi lige güzel başlayacaktır. Sevilla'yı biliyorsunuz, e, lige her zaman iyi başlar. Böyle sanki bu sene şampiyon olacakmış gibi başlar ama ligin sonuna doğru toparlayamaz ve ligi üçüncü, dördüncü sıralarda bitirir. Yine aynı Sevilla başlangıcı olacağını düşünüyorum ve Vallecano karşısında en kötü bir beraberlikle puan alacağını düşünüyorum Sevilla'nın. Zaten kemik kadrosunu da hala koruyor bu şekilde arkadaşlar. bir sıfır çifte şansı oynayabilirsiniz. Gol var yüz on yedi nokta com'da oynuyoruz. Ee, biliyorsunuz oranın oranlarını beğeniyorum ben. Ee, hani Sevilla gibi bir takım bir sıfır çifte şansta bile bir on oran veriliyor. Yani evet bir on aslında düşük bir oran ama bu maç için bence çok ideal bir oran. Dediğim gibi gol var yüz on yedi nokta com'da değerlendirebilirsiniz bunu. Ayrıca Häcken karşılaşmasında Häcken her zaman izlediğimiz, beğendiğimiz takımlardan bir tanesi. Karşısında ligin kötü takımlarından Degerfors var. Degerfors'u ben, e, karşılaşmada yine bir şeyler yapabileceğini zannetmiyorum ve Häcken'ın, e, sıfır iki çifte şanstan bir şekilde ya puan alacağını düşünüyorum ya da yani kazanacağını düşünüyorum ben Häcken'ın aslında ama ne olur ne olmaz diye ben beraberlik almak isterim. Zaten biliyorsunuz yüklü giriyoruz. Yüklü girdiğimiz için de her türlü ihtimali değerlendiriyoruz ve bu şekilde kombinlerimizi yapıyoruz. Burada da yine, e, gol var yüz on yedi nokta com'da güzel oran verilmiş. sıfır iki çifte şansa bir yirmi üç oran var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Toplamda, e, bir otuz beş oranımız oluyor. Her zamanki gibi kasa katlamaca devam ediyoruz. Buna beş bin lira bastığımızda bin yedi yüz altmış beş lira gibi bir, e, kazancımız olacak. Bu şekilde basıyorum arkadaşlar sizlere. Sizin gözünüzün önünde. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, tercihlerimizi anlattım size. E, biliyorsunuz fazla bahis almıyoruz. Neden fazla bahis almıyoruz? Her zaman kazanabileceğini, e, şey olsun, her zaman kazanabileceğimiz maçları alalım. Sürekli bahis almayalım. Zaten sürekli bahis alırsak bir noktadan sonra patlıyor zaten kasamız. Her zaman böyle pusuya yatalım, mantıklı olan maçları değerlendirip bunlara basalım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapın. Ee, dediğim gibi, e, fazla bahise girmeyin. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Devam edin. Yani bizi takip etmeye devam edin. Like atın, yorum atın. Bu şekilde ilerleyelim. Kendinize iyi bakın.